Herkese iyi akşamlar. Bir Trabzonspor maç önü programıyla daha karşınızdayız. Bugün maç önü programını canlı yapamadık. Hem Lille maçı hem de bazı sebeplerden dolayı canlı yapma fırsatımız olmadı. Onu belirtelim ama yine de Trabzonspor'un nasıl bir muhtemel 11 ile sahaya çıkacağı, nasıl bir oyun planının olacağı noktasında bilgiler vereceğiz. Belki yayının biraz da ilerleyen bölümünde de yine transfer çalışmalarıyla ilgili kısa bir özet geçmeye çalışırız. Öncelikle tabii Antalyaspor maçı Trabzonspor için şu andan itibariyle bir prestij karşılaşması ama konuk ekip için çok daha fazla anlam ifade ediyor. Çünkü onlar Trabzonspor karşısında olası bir mağlubiyet almaları durumunda küme düşme potasının alev hattının içerisinde kendilerini bir anda bulacak bir konumda yer alıyorlar. Dolayısıyla Antalyaspor'un buraya çok daha iddialı, hırslı bir şekilde geleceğini tahmin etmek çok da zor değil ama Trabzonspor'da hem bulunduğu konumu daha da rahatlamak, bulunduğu konumda daha da rahatlamak hem de en azından ligi galibiyet serisiyle tamamlamak, ligi galibiyet serisiyle tamamlama noktasında bir avantaj yakalamak için çok daha önemli görüyor. Bunu belirtelim. Trabzonspor'da bu karşılaşma öncesi sakatlığı bulunan Vitor Hugo forma giyemeyecek. Yine Berat cezalı olduğu için forma giyemeyecek. Abdülkadir Parmak da kadro dışı olduğu için bu karşılaşmada forma giyemeyecek isimler arasında yer alıyor. Edgar Ay ise hafta çarşamba gününden itibaren takımla birlikte çalışmalara başladı. Yarınki maçın kadrosunda muhtemelen yer alacak ama ilk 11'de başlamasını beklemiyoruz. Belki maçın gidişatına göre çok ihtiyaç hasıl olursa ancak Edgar'ı tercih edebilir teknik direktör Abdullah Avcı. Onun dışında muhtemelen daha önce olduğu gibi sakatlıktan dönen oyuncuları bir süre yedek kulübesinde bekletmeyi tercih ediyor. Edgar'da da muhtemelen aynı tercihi kullanacaktır. Yunus Mallı uzun süredir sahalara özlem duyan oyunculardan bir tanesi. O şu anda forma giyebilecek seviyede ve gözü kulağı teknik direktör Abdullah Avcı da hafta içerisindeki antrenmanlarda oldukça hırslı olduğunu öğrendik. Belki Antalyaspor maçına ilk 11'de başlama ihtimali biraz düşük ama maçın gidişatına göre muhtemelen Yunus Mallı'yı süre alıyorken göreceğiz. Çünkü kalan karşılaşmalar Yunus Mallı açısından en azından gelecek sezona bir ışık tutma, Yunus Mallı'nın gerçek performansını gösterme noktasında çok kritik ve elzem karşılaşmalar. Çünkü geldiği andan itibaren eleştirilerin odağında bir isim. Çok ciddi beklentiler var Yunus Mallı'dan ve maliyeti olarak da oldukça önemli noktada şu anda Trabzonspor adına. O yüzden Yunus Mallı'nın performansı bundan sonraki süreçte çok kritik olarak dikkat çekiyor. Gelecek sezon Yunus Mallı'yı nerede görebiliriz? Hangi noktada olabilir? En azından bir ışık vermesi açısından oldukça kritik gibi gözüküyor.
Yunus Mallı dışında Abdülkadir Ömür son haftalarda oyuna sonradan girmeye başlamıştı. Abdülkadir Ömür Avrupa Şampiyonası'na gitmek istiyor ve bu nedenle daha fazla süre almak istiyor. Hafta başından itibaren özellikle Abdullah Avcı'nın Abdülkadir Ömür'le çok sıkı diyaloğa girdiğini söyleyelim. Hemen hemen her antrenmanda onunla özel görüşmeler yaptı. Ona bu maça özel olarak hazırladı. Biraz sonra vereceğim muhtemel 11'de belki Abdülkadir Ömür olmayacak ama Abdülkadir Ömür'ün maça 11'de başlama ihtimali çok da sürpriz değil. Çünkü şöyle söyleyelim size. Taktik antrenmanda Abdülkadir Ömür'le maça başlamadı. Şöyle muhtemel 11'di. Kalede Uğurcan Çakır, savunmada Serkan, Edgar, Hugo, özür diliyorum. Savunmada Serkan, Hüseyin, Hoseyin'i, Marlon, önlerinde Flavio Baker, orta sahanın sağında Ekuban, ortada Bakasetas, solda Nwakaeme, ileride de Djaniny Semedo. Artık bu Trabzonspor'un klasikleşmiş dizilişi ama stoper tandeminde çok radikal bir değişiklik gözüküyor. Hüseyin Hoseyni ikilisi denendi. Genç oyuncular Ahmetcan Kaplan ve Atakan'ın da forma şansı giymesi bekleniyor ama henüz dördüncülük konumu tam sabitlenmediği için, garanti alınmadığı için muhtemelen böyle bir tercih yapmayacak. Onun nedeni de belki ilerleyen dakikalarda biraz açıklamaya çalışırım size. En azından benim aldığım bilgiler dahilinde. Abdülkadir Ömür'ü işte bu son yapılan antrenmanda ilk 11'de denemedi ama ilerleyen dakikalarda Ekuban'la Abdülkadir Ömür'ü değiştirdi Abdullah Avcı. Dolayısıyla yarın maça ikisi arasında bir tercih yaparak da başlayabilir. Ömür'ün de başlaması çok büyük bir sürpriz olmaz. Siz de yorumlara yazarsınız. Biz de Ömür'ü görmek isteriz veya Ömür'ü şurada denese daha iyi olur gibi yorumlarınızı açıkçası merak ediyorum. Çünkü Ömür Avrupa Şampiyonası'nda çağrılmak istiyor ve bu karşılaşmalar onun için çok ciddi bir fırsat. O da bunun fazlasıyla farkında. Bunu söyleyelim. Yine Djaniny Semedo ile ilgili olarak bildiğiniz gibi biraz önce Trabzonspor Kulüp sitesinden de oyuncunun çocuğu olduğuna dair bir açıklama yapıldı. Allah ömrünü güzel eylesin inşallah. Ama Djaniny Semedo buna rağmen ailesinin yanına gitmedi. Takımı yalnız bırakmayacağım dedi. Maça çıkacak. Tabii çok ciddi bir sağlık sorunu olmasa inşallah maça çıkacak ve ardından kendisine bir kısa süreli bir izin verilmesi planlanıyor ama belki bu izin de verilmeyebilir Djaniny'den talep gelmediği takdirde. Çünkü hafta içerisinde de yine bir karşılaşma daha var. Burada Djaniny'nin tutumu önemli ama şu an itibariyle izin diye tutturmadığını söyleyelim. Dediğim gibi çocuğu olmasına rağmen bu da Djaniny adına önemli bir fedakarlık. Bir yandan da sezon sonunda gitme ihtimalleri bulunurken bunu da belirtelim. Abdullah Hoca'nın kafasında şöyle bir şey vardı hafta başında aslında. Bu maça yedek kadroyla mı çıkalım? Genç yedek derken genç ağırlıklı kadroyla mı çıkalım? Yani savunmanın solunda bir Faruk Can'ı görmek istiyor Abdullah Hoca. Orta sahada bir Hakan neler yapabilir? Stoper'de özellikle Ahmetcan Kaplan'ı çok fazlasıyla tutuyor ve onu değerlendirmek istiyor. Bu genç oyuncular muhtemelen Gelecek sezon öncesi kampa dahil edilecek. Bunların hakkındaki fikirler biraz daha orada netlik kazanacak ama bu kalan süreçte tabii ki bu genç oyuncuları taraftarlar fazlasıyla görmek istiyor. Buna Atakan'ı da ekleyebiliriz. O yüzden bu karşılaşma belki genç oyuncuların biraz süre alabileceği bir maç olur ama kalan en azından bundan sonraki maçlarda artık konum sağlanır, korunursa, netleşirse muhtemelen genç oyuncuları görme şansımız olacaktır. Bu da en azından sürekli olarak hani vurguluyorduk, Abdullah Hoca altyapıya önem veriyor. Altyapıda gençleri sürekli takip ediyor, bilgi alıyor. İşte bunları sahaya yansıması noktasında görmek için çok ciddi bir fırsat olabilir. Bunu da söyleyelim. Henüz kamp programı kısmi netleşti. Yeni sezon öncesi yurt dışı kampı yapmayı planlamıyor Trabzonspor. Çok yüksek ihtimalle İstanbul Riva'da olabilir ama Isparta, Bolu ve Erzurum'da da kamp yerleri bakıldığını söyleyelim. Bunlar arasında bir tercih yapılacak. Bu kamp sürecinde tabii genç oyuncuların durumu, geleceği, hangi oyuncuların çağrılıp çağrılmayacağı noktası da oldukça kritik bence. Bunu da belirtelim. Bugün Uğurcan Çakır'ın çok güzel bir videosu vardı. Orada dikkat çekici bir nokta vardı. Uğurcan Çakır, ben kulübümün yanındayım dedi. Geçen sene de birçok takım Uğurcan Çakır'ı isterken Uğurcan Çakır hiçbir zaman o kendisini isteyen takımlardan yana tavır koymadı ve yine Trabzonspor'un yanında yer aldı ve bu süreçte de transferi gerçekleşmedi. Yine aynı tavrı sergiliyor ama bu kez Uğurcan Çakır'ın artık sayılı günleri kaldı. Sayılı kez forma şansı bulacak. Bunu da belirtelim. Transfer çalışmalarıyla ilgili de çok kısaca bir bilgi vermeye çalışayım size. Özellikle İtalya'daki devam eden transfer görüşmeleriyle alakalı olarak hem Cornelius hem de kulübü Parma ile Trabzonspor çok yoğun temaslar halinde. Oyuncuyu ikna süreci biraz uzayabilir çünkü İtalya'dan talipleri var. Bazı farklı ülkelerden talipleri var. Trabzonspor Cornelius konusunda oldukça ısrarcı ve onu kadroya katmayı özellikle Abdullah Avcı çok istiyor. Ama Bruno Peres transferi yanılmıyorsam 22-23 günde gerçekleşti. O yüzden çok kısa bir süreçte olmayabilir. Ama bu transfer süreci yarın bir anda da bu transfer açıklanabilir. Şu anda görüşmelerin devam ettiğini belirtelim Cornelius'la ilgili olarak. Tiquinho Soares'le ilgili olarak çok fazla hem Brezilya basınında hem de Portekiz basınında haber çıkıyor. Özellikle oyuncunun kariyerinin kalan bölümünü ülkesinde sürdürmeyi isteyeceği noktasında. Aslında Trabzonspor'un rakamsal teklifi çok cazip Tiquinho için. Hatta yine yurt dışı basınında da Trabzonspor'un teklifinin oyuncu tarafından makul görüldüğüne dair de haberler var.
Daha önce de söylemiştim, 2 milyon avroya yakın bir rakam öneriyor Trabzonspor Soares'e. Bu Trabzonspor'un ekonomik şartlarında yüksek bir rakam. Artık oyuncunun bu noktadaki son kararı bekleniyor. Çünkü Trabzonspor daha fazla bir rakam artırımını düşünmüyor. Bunu da belirtelim. Yine çok farklı forvet isimleri gündemde, birçok isim ortaya atılıyor. Yurt dışı basını kaynaklı haberler çok fazlasıyla çıkıyor. İşte Sırbistan basınında çıkan Japon oyuncu, Belçika basınında çıkan tecrübeli orta saha oyuncusu, yine Rus basınında iddialar var. Bu <coughs> affedersiniz, bu iddiaların sayısının çok olması oldukça normal. Büyük bir ihtimalle de bu oyuncuların tamamıyla direkt belki kulüp anlamında olmasa da menajerler aracılığıyla bağlantılar sağlanmıştır. Çünkü daha önceki yayınlarımı izleyenler de biliyorlardır. Yaklaşık 10-11 transferden bahsediyoruz bu transfer dönemi içerisinde. Trabzonspor'un kadroya katma ihtimali bulunan oyuncu sayısı belki 10 olmaz, 8'de kalır bilmiyorum ama bu kadar oyuncunun, bu kadar mevki oyuncu bakıldığı dönemde her mevki için en az 2-3 oyuncuyla temasa geçilse zaten 20'yi aşan bir oyuncu sayısından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu kadar çok ismin de ortaya çıkması çok çok doğal ki Trabzonspor zaten transfer çalışmalarına en erkenden başlayan takımlardan bir tanesi. Tabii biz de bu isimlerden bazılarını doğrulatabiliyoruz. Bazıları ile ilgili bilgiler almakta biraz zorlanabiliyoruz. Önümüzdeki günlerde yine Hasan'la beraber bir transfer sürecini geniş çaplı değerlendireceğimiz bir yayın yapma fırsatı olur. Ama şimdilik bu kadar diyelim. Yarın akşam maç sonu yayınıyla Adem Yiğit, Anıl Caner Topuloğlu ve nasip olursa Hasan Tuncel'le ve kameramanımız, yönetmenimiz Ferguson'la birlikte yine karşınızda olacağız inşallah. Beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Muhtemel 11 ile ilgili, genç oyuncularla ilgili ve Abdülkadir Ömür'le de ilgili yorumlarınızı aktarırsanız memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.